31 Mart seçimleri yaklaşırken bir yoğunluk var doğal olarak. Partiler seçim çalışmaları yapıyor. Sıradan insanlara kadar herkes birbirine propaganda yapıyor. Eskiden demokrasi şenliği falan gibi şeyler, manşetler atılırdı gazetelerde. Bundan haz duyulurdu. Fakat son zamanlarda bu çok fazla haz veren bir şey değil. Çünkü seçim çalışmalarının ötesine geçmiş durumda. İdeolojik bir kamplaşma söz konusu. Buna bazıları kutuplaşma diyor. Bugün değerli dostum Vadi Yayınları'nın sahibi Bekir Cantemir demiş ki yani Türkiye'de birçok gerginlik, birçok kutuplaşma oldu. Daha önceki 10 yıllarda olan sıkıntıları hatırlatarak toplum zaten kutuplaşmış değil miydi diye bir soru sormuş. Hakikaten de kutuplar var ama bunların şiddete dönüşmesi işte durumu son zamanlarda sıklaşıyor. Bu böyle bir şey var yani. Kutuplaşma yoksa fikir tartışması, hayat tarzı farklılığı zaten normaldir yani. Yani bir toplumun aslında sağlıklı olduğunun da bir işareti kabul edilebilir. Seçimde de <clears throat> yarıştan dolayı ortamı kızıştırmak, Erbakan Hoca'nın tabiriyle kadayıfın altının kızarması tabiidir. Fakat burada tabii olmayan bazı şeyler var. Birincisi, yaklaşan seçim belediye seçimi, yerel seçim. Fakat konuştuğumuz şeylere bakınca daha büyük bir seçimle karşı karşıya olduğumuzu, tabiri caizse Carl Schmitt'in sözünü ettiği düşmanın kim olduğunu tespit etme gibi bir şeyle esas olarak siyasetin ne olduğunu, kimin egemen olduğunu tespit etmekle uğraşıyormuşuz gibi bir görüntü var. İşin gerçeği biz sadece yerel seçime gidiyoruz. Belediye seçeceğiz. Ama işte taraflardan biri ki iki tarafa bölünmüş durumda şu anda çok sayıda parti olmasına rağmen, ki çok sayıda parti yerel seçimlerde daha bir ön plana çıkar. Çünkü iyi çalışırsa küçük bir yerde işte çok küçük bir partinin bile kazanma şansı var. Adayı güçlüyse. Örnekleri de var yani. Bağımsız adayların dahi kazanma şansının olduğu bir seçim çünkü. Fakat şu anda işte taraflardan biri beka sorununu öne çıkarıyor. Diğer tarafta kendilerinin ifadesi değil ama çıkarsanabilecek bir şey, Avrupa ile bütünleşmeyi öne çıkarıyor. Biz aslında şu anda sanki Türkiye'nin bekasını devam ettirmek, devletin bekasını, dolayısıyla da milletin birlik ve beraberliğini, bütünlüğünü, yani özetle bir ahengi, bir armoniyi devam ettirmekle Avrupa ile bütünleşme arasında bir seçim yapacakmışız gibi. Bize böyle bir şey sunulmuyor resmi olarak. Ama gayri resmi olarak söylem katında karşımıza çıkarılan seçim bu.
Bunu ben şimdi bu konuşmada, bu videoda tartışmayacağım. Daha günlük gerçeğe dönelim. Bu tartışılabilir bir konu. Bunu konuşmak uzun sürer. Ama burada akut olan, acil olan yerel seçimlerle ilgili konuşma. Bunu hatırlatmak isterim. Yani her şeyden önce biz belediyeleri seçiyoruz. Belediyelerin yönetimini seçiyoruz. Aslında ilginç olan şu. Belediye seçimlerinde biz görünüşte bir adaya oy veririz. İşte diyelim ki ben İstanbul'da ve Üsküdar ilçesinde yaşıyorum. Dolayısıyla da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı, belediye meclis üyelerini, Üsküdar Belediye Başkanı'nı ve belediye meclis üyelerini seçeceğim, vereceğim oyla. Ama aynı zamanda da bir kadroyu da seçmiş oluyoruz. Çünkü yani partiler belli bir seçimi işte kazandıkları zaman kendi yöneticilerini, kendi çalışanlarını, kendi iş pratiklerini de getirirler. Biz aslında yaşadığımız ortamla ilgili, yapılan işlerle ilgili bir seçim yapıyoruz. İşin realitesi bu. İdeolojik söylemi bir an kenara bıraktığımızda yani yolun asfaltından parkın, bahçenin durumuna kadar ilgilenen kişileri, bu insanların işte birlikte çalışacakları özel şirketleri vesaireyi seçmiş oluyoruz. Çünkü A partisi işte seçimi kazandığında şunlarla çalışacak, B partisi bunlarla çalışacak. Yani Parklar Bahçeler Müdürü'nü de seçiyoruz. Hiç tanımadığımız birisidir çoğunlukla. Ben tanımam mesela, bilmiyorum yani. Yaptığı işlerle ilgili de işte bir takım kanaatlerim var ama diyelim ki işte temizlik işleri müdürü, adı neyse onun, işte itfaiye müdürü, ilçenin, ilin, meclis üyeleri hiç tanımadığımız insanlar. Nasıl iş yaptıklarına dair bir kanaatimiz var ama. Bu kanaate göre oy veriyoruz. Fakat bizden istenen bu kanaati bir tarafa bırakıp beka sorunuyla veya Avrupa Birliği'yle bütünleşme meselesiyle uğraşmamız, buna oy vermemiz. Şimdi ben Avrupa beka sorununa yönelik olarak Türkiye'nin bekasını devam ettirmek için oy vereceğim ama oy Parklar Bahçeler Müdürlüğü'ne gidecek. Belediye Başkanı'na gidecek. Şimdi bir Parklar Bahçeler Müdürü, Kültür Müdürü Türkiye'nin bekasını nasıl sağlayabilir? Burada böyle bir açıklık var. Bir boşluk var. Burada seçim sanki kendisini göstermiyor gibi. İşin gerçeği hafife alınıyor. Yaşama biçimimiz, yaşadığımız ortam, şehir meselesi çok gündeme gelen, çok tartışılan şehirleşme, işte mimari, sosyalleşme, şehirde sosyalleşme, entegrasyon, işte social inclusion dedikleri Avrupalıların sosyal içerme gibi meseleler tartışılırken göç falan gibi konular, ciddi konular da var yani. Burada tabii üzücü şeyler de duyuyoruz her iki taraftan, onu söyleyeyim yani.
Göçü sanki bir şey gibi, koz gibi kullanmak istiyorlar birbirlerine karşı. Yer yer kendileriyle de çelişiyorlar. Çünkü seçim kazanmak önemli. Bu işi bir tarafa bırakın ve diğer meseleyle, daha uzak ufuktaki meseleyle ilgilenin. Bu seçim sadece bir gösterge. Siz yönünüzü bize bildiriyorsunuz. Sanki bir yerde egemenler var ki öyle zaten yani. Devlet bir yerde duruyor ve devlet bize sanki şunu söylüyor. Sen millet olarak yönünü tayin et, yönünü söyle bize. Buradaki oy farklılıkları az çok birinci partinin kim olacağı, ikinci partinin kim olacağı, bunları aşağı yukarı da biliyoruz yani. Toplam oyda. İlçemizde belediye başkanı kim olacağını bilmiyor olabiliriz ki benim, yani Üsküdar'la ilgili benim bir tahminim söz konusu değil yani. Ama bunu aş ve işte hiç dahil edilmeyeceğin, hiç etkide bulunamayacağın meselelerle uğraş. Dolayısıyla da sokakta işte çöp varmış, asfalt dökülmüş, dökülmemiş, bu meseleleri bir tarafa bırak deniyormuş gibi bir hava var. Bu hava çok sağlıklı bir hava değil. Bu seçim ne getirir? İnşallah hayır getirir memlekete. Fakat götüreceği şeylerden birincisi bu. Gerçekten gözlerimizi ayırmamızı ve bir şeye, ideale odaklanmamızı isteyen bir seçim ortamı var. Bunu biz nasıl bertaraf edebiliriz? Bana göre Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları yaşadıkları problemlerle mutabık bir hayat sürüyorlar. Yani bunun farkındalar. İnsanlar saf değiller, insanlar çocuk değiller. Yani bazı insanlar durumun her veçesiyle farkında olmayabilir. Dünya meselelerini anlamayabilir. Fakat nerede yaşadığımızı biz insanlar olarak biliriz. Belediyemiz iyi mi çalışıyor? İşte iyi çalışmıyor mu? Biliriz. Diyelim ki devlet katlarında, kapalı kapılar arkasında işlerin nasıl döndüğünü pozitif ve negatif yönüyle bilmeyebiliriz. Ama yaşadığımız yerden memnun muyuz? Buradaki kamu hizmetlerinden memnun muyuz? Özellikle yerel yönetimin, belediyenin hizmetlerinden memnun muyuz, değil miyiz? Bunu biliriz yani. Fakat oyumuzu buna göre vermememiz isteniyor. Bunu bir tarafa bırak, rengini belli et. Bu çok sağlıklı değil ve bu seçimde bu yerleşirse hiçbir yerel seçimde biz yerel yöneticimizi değil de aslında ideolojik bir seçimi yapmış olacağız ve bunu yapan yerler var Türkiye'de bana göre. Bu şahsi kanaatim. Ben şimdi genel bir tablo çizdim. Bu tabloya çoğu insanın itiraz etmeyeceğini tahmin ediyorum. Fakat bana göre belli yerlerde sadece ideolojik oy atılıyor. Belediye hizmetlerinden ben daha önce başka Ankara'da bir ilçede, Çankaya ilçesinde yaşadım. Çankaya'da oy hiçbir zaman belediyenin hizmetine verilmiyor.
Bunu şahsen yaşadım yani. Çankaya'dan adeta kaçarak ben İstanbul'a geldim. Daha iyi yaşayabilmek için. Şimdi Çankaya bunu hak etmiyor. Çankaya Ankara'nın seçkin, bütün ilçeleri Ankara'nın seçkin ama taşıdığı bazı maddi değerler bakımından Çankaya daha iyisini hak ediyor. Böyle düşünen bir eski Çankaya mukimi olarak söylüyorum bunu. Meskunu olarak söylüyorum. Bu ideolojik seçim zarar getirir. Dolayısıyla da seçim yaparken yaşadığımıza göre seçimimizi yapmalıyız. Ben vatandaşların çoğunun bunun idrakinde olarak oy verdiğini ve bu ideolojik yönsemeden kendi payına düşeni almak kaydıyla onun bir zararı olacağını uzun vadede. Çünkü bu yerleşirse artık bir yerden sonra kendi zararına insanlar çünkü memnun olmayarak da oy atmaya başladılar. Bununla ilgili bazı gözlemlerim var. Analojik gözlemler, günlük gözlemler. Ama bu yerleşirse bundan toplum olarak işte zarar görürüz. Bunu bir kere yani siyasilere benim sesim ulaşmaz. Ama vatandaşlar olarak biz kendi göbeğimizi kendimiz kesmeliyiz. İnandığımız oyu atmalıyız. Ve yaşadığımıza göre atmalıyız bu oyu. İdeolojik seçimlerimize göre elbette yönümüzü belli edeceğiz. Fakat oyumuzu kesinlikle belediyenin veya işte diyelim ki işin niteliğine göre oy atmalıyız. Bundan taviz vermemeliyiz.
Evet, kayıt akıyor abi.
Bunun da çekime anlayışı bu yani.